Selamlar arkadaşlar, harika bir stratejiyle karşınızdayım. Arkadaşlar stratejiyi test ettim. İsterseniz sizler de geriye doğru inceleyin. Bakın al sinyalleri ve sat sinyalleri harika bir şekilde işlemiş. Bugünkü stratejimizde iki adet indikatörümüz olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz indikatörleri tek başına kullanmıyoruz. Mutlaka destekleyen farklı bir gösterge ile stratejimizin olumlu yönde ilerlemesini temenni ediyoruz. Evet arkadaşlar, burada bir al sinyali ve sat sinyali görüyorsunuz. Aradaki karı kendiniz hesaplayın. Tekrar geriye doğru gidiyorum. Yine burada bir al sinyali gelmiş ve harika bir yükseliş görmüşüz. Sonrasında bir sat sinyali gelmiş ve güzel bir düşüşle kazanç sağlamışız. Burada yine bir sat sinyali, yine aşağıya doğru bir süzülme, al sinyali, yukarı doğru bir yükseliş ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yükselişler ve düşüşler sert olmuş. Son elli sinyalinde herhangi bir hatayla karşılaşmadım. Dilerseniz sizler de test edebilirsiniz. Kullanmak isteyen arkadaşlar için bu stratejiyi anlatacağım. Sadece al ve sat sinyalleriyle ilerlemeyeceğiz. Bir R S I indikatörümüz bulunuyor. Bu indikatörde de bazı yeşil ve kırmızı noktalar, H harfi ve yeşil H harfi görüyorsunuz. Bunların tümünü birazdan sizlere anlatıyor olacağım. Bu arada arkadaşlar bu tip sinyallerde daha fazla kar etmenizin bir yolu var. Bu da komisyon indirimi sağlayan borsalar. Arkadaşlar ben tüm işlemlerimde Bitget borsasını kullanıyorum. Borsanın hem komisyon oranı düşük. Küçük karlar alsanız bile tümünü komisyona yedirmiyorsunuz. En sevdiğim özelliklerinden birisi Bitget'te indikatörlerle ve tıpkı TradingView gibi buradaki araçlarla çalışıp hesaplamalar yapabiliyor olmanız. TradingView'i aratmayan bir arayüzü mevcut. Buradan hem alım satım işlemlerinizi yapabiliyorsunuz hem de sol kısımdan temel analizinizi ve ileri seviye analizlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Hem de Bitget kayıt olanlara zaten güzel ödüller sağlıyor. Zamanla işlem hacminize göre, özellikle vadeli işlemlerde yaptığınız işlem hacimlerine göre komisyon iadeleri alıyorsunuz, ödüller alıyorsunuz. Bitget'in çok daha avantajlı linkini video açıklamalarına bırakıyorum. Hazırsanız videomuza geçelim. Şimdi indikatörlerimi temizliyorum. Yeniden indikatörlerimizi ekleyip hep birlikte ayarlarını yapacağız dostlar. Bu arada bu indikatörleri on beş dakikalık zaman periyodunda inceledim. Testlerini yaptım. Dileyenler farklı periyotlarda da test edebilirler. Evet, şimdi göstergeler bölümüne girdim. Göstergeler bölümüne McDonald's yazıyorum. Evet, bu şekilde yazdım. Hemen burada görüyorsunuz Lux Algo Bir kez tıkladım ve grafik ekranıma eklemiş oldum. Tabii ki bunun belli ayarları olacak. İndikatörün ayarlar kısmına girdim. Öncelikle girdiler bölümüne giriyorum. Girdilerde uzunluk bölümümüz otuz kalacak. Buradaki kutucuğumuz işaretli olacak ve buradaki sarı rengin şeffaflığını tamamen düşüreceğiz arkadaşlar. Şimdi stil bölümüne geldim. Buradaki bar üstünü, yani üst çizgiyi S yapıyorum. Alt çizgiyi ise B yapıyorum arkadaşlar. Dileyenler burayı B değil, yani buy sinyali şeklinde değil, al sinyali şeklinde de yapabilirler. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Burada yapacağım herhangi bir işlem kalmadı. Görünürlük bölümü olduğu gibi kalacak ve tamama tıklayarak grafik ekranıma tekrar dönüyorum. Arkadaşlar videonun en başındaki görünümü yakaladık. Gördüğünüz gibi harika yükselişler ve düşüşler var. Şöyle geçmiş çizgilerimi de siliyorum ve ekranımı biraz küçültüyorum. Bunu da silelim ve ekranımıza tekrar dönelim. Bu indikatörü ekledikten sonra ikinci indikatörümüze geçiyorum. Yine göstergeler bölümüne geldim ve bu bölüme R S I Divergence yazıyorum. Dileyenler şu şekilde de yazabilir. R S I Torus şeklinde. Gördüğünüz gibi daha kolay bulduk ve bir kez daha tıklayarak grafik ekranımıza ekledik. Arkadaşlar R S I'mızın ayarlarına girdim. Girdiler bölümü dahil olmak üzere herhangi bir ayar yapmayacağız. Ben renkleriyle de oynamadım. Dileyen arkadaşlar buradaki renklerle oynayabilir, yani stili değiştirebilir ama şu an için tavsiye etmiyorum. Görünürlük bölümü de aynı. Girdiler, stil, tüm bölümler aynı şekilde kalacak arkadaşlar. Tamam dedim. Şimdi bu stratejimizin mantığını anlatalım. Nasıl çalıştığını anlatalım. Dilerseniz geriye doğru gidelim. Biraz daha keskin sinyaller bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi herhangi bir hata yok. Peki hata yapmamak için nasıl sinyalleri dikkate almalıyız? Gördüğünüz gibi üst tarafta bir al sinyali görmüşüm. Yani A görmüşüm. Eğer R S I'ımda bu A işaretini gördükten sonra, yani al sinyalini gördükten sonra bu mavi çizgi beyaz çizgimin altında kalıyorsa ve bu durumdayken yeşil bir nokta gördüysem, aynı zamanda da mum kapanışı sağlandıysa bizlere güzel bir al sinyali vermiş oluyor. Dilerseniz ilerleyelim. Daha anlaşılır şekilde anlatacağım. Bakın burada bir A sinyali almışım. Yani al sinyali almışım. Mavi çizgim beyaz R S I çizgisinin altında kalmış ve yeşil bir nokta yakmış. Aynı zamanda da mum kapanışı gerçekleşmiş ve daha sonra ta ki bu kısma kadar sat sinyalim devam etmiş. Yani güzel bir kar almışım. Daha sonrasında bir S sinyali vermiş. Alt kısımda da R S I çizgilerinin üstünde kırmızı bir nokta görmüşüm ve bu kırmızı noktayla birlikte R S I mavi çizgisi beyaz çizginin üzerinde kalmış, kapanışı gerçekleşmiş ve satış başlamış ta ki al sinyaline kadar. İndikatörümüzün mantığı bu kadar basit ve tamamen ücretsiz arkadaşlar. Son beş altı aydır kullandığım bir strateji, henüz herhangi bir hatasıyla karşılaşmadım. Ancak yine de işlemlerde stoplu gitmekte fayda var. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir strateji anlattık. Tüm detaylarıyla sizlere ilettik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.